Can't get no sleep.
What's up? Hello guys.
Players, we welcome you to the second season of Opto Gaming. You will all be participating in seven challenges.
Oğlum ben bu arada sekiz numarayım ha.
The last player remaining will determine winner.
Abla var ya sana sohbet ettiyse beni siksinler. Oğlum sözlük olabilir ha. Şu an var deli gibi bağırıyordum onlara. Baksana ama kapının oraya geçsin bana bekliyorlar amına. Nasıl kapatsam kanki onu? Ayarlarının yüksekleri kapa. Kapatmayı bilmiyorum ki. Bana yerini söylemen lazım.
Dear players, you will now be playing green light, red light. You are allowed to move forward while the doll sings. Stop moving when the doll stops singing. If your movement is detected, you'll be eliminated. Make it to the finish line before the timer runs out.
Niye biz pis pis bizi koydu buraya amına koyayım? Öldüm yo. Ha bir şey diyeceğim. Sağ sol yapınca mu? Öyle öyle. <laughs> Oğlum o iyiymiş ha. Oğlum ben bu saatten sonra Fortnite'yim. Ya bu sağ soldaki ayak izi ne ya? Mal öldü.
I needed some with some bop in. Let's go. I'm on the
Tamam bitti. Oğlum oyun sesi fazla ben anlamadım şeyi. No. Ya bu müzik sistemi ne geliyor? Senin ben amına koyacağım. Ha ben de kullanabiliyor mu? Yo. Ha oraya basarsam ne oluyor?
Oğlum bunlar var ya bilerek girmiyor ha. Orospu çocuğu kendini mi gösteriyorsun? Anasını s- Anasını siktimin veled. Orospunun evladı. Gereken cevap verdim. Hala bekliyoruz abi salakları ya. Ben yüzden sus mı? Rahatta kal. Benim babam polis. <laughs> Lan ne olacak burada banyası mı? Sikimiz hadi. Ne olacak geçtik mi şimdi?
Dear players, the next game will begin shortly.
Oğlum bunun ban sistemi sağlam mı lan? Benim o kaç yarım? Ayak bildirimini kapatsana. <laughs> Onları da kapatsam oğlum. Pis musu is gay. You mom J. Ya da father J.
You will now be participating in the four-leg race. You must run one full lap around the rainbow track.
Bu ne oğlum? Ananı götten sikeyim.
Along the way, you must complete four challenges before making
Ben bir ne iş bulacağım şimdi? Oğlum burada Türk yok ki.
three, two, one.
Ne kutsam mı? Oğlum lan ben hızlı koşuyor. Ana. Ah! Oğlum. Lan. Lan. Bekle beynimi kullansam. Bizi böyle daha iyi. Ha bura mesela kolay anladın mı? Ya bunu geri zekalı bile yapar. Atamıyorum ki. Sırt çantan dolu diyor. Ha. Kolaydı. Onu ben galiba eğlendim vardı ha. Yüzde yüz eğlendim ya. Eğlenmeyene sikiyorlar amına koyayım. İnternet sevmişim. Çok güzel. Ha bunu ne yapsam? Oğlum süre kalmadı ki.
Çok güzel. Aa, o çok iyi yaptım ha. Ha bitirdim herhalde. Ha vallahi bitirdim. Eyvallah Allah kolaydı bu arada ha. Ha yapmam gereken bir şey var mı yok? Yoktan ben onu oynamadım ya. Oğlum hayatımda ilk defa izliyorum. İlk defa yükledim buraya. Oğlum ben çocuklarla buraya girmem bir şey değiştirmez ki. Ne? Recep İvedik laboratuvardaki golü. Ben mi amına koyayım? Lan bir siktir o da salak değilim. <laughs> Ama güzel espri benim. Ha ben bir şey diyeceğim. Yani olduğu yerde duran niye insana böyle müzik atmaya çalışıyor? Hani herkes seni izliyor şu an bak. Şöyle şey seni izliyor. Kop.
Dear players, the next game will begin shortly.
Ya ben bunların dans figürlerini sikeyim ya. Şimdi nereye gitsin? Oğlum bu yirmi milyon won değerli mi para? Oğlum bu ne?
Welcome to the staircase level. Make your way to the top before the timer runs out.
Oğlum bu silahlı falan bu. Aa. Koşsam mı? Aa burada ne yapsam ki? Ya bunlar benden daha hızlı koşuyor. Aa aşağı düşen yarrağı yiyor. Ama Allah'ta salak değilim amına. Ana. Aa. Aslında bu bir taktik anladın mı? Orada çeslemiyoruz gördüm girdim araya amına koyayım. Oğlum süre burada da süre var. La bir sıçın amına koyayım. Ne oldu? Oğlum amına kodum söz oradan oraya gitti. Ben nasıl gideceğim oradan oraya? Ha. Ana. Ha bu labirent sistem. Oradan oraya gitsen oradan oraya. Ama herhalde ben burada sağa gideceğim. Oradan bir sağa daha. Oğlum basıyorum da. Aa. Tamam gördüm. Sorun değil bu, bu da sorun değil. Oğlum daha kötülerini <laughs> gördüm. Anasını avradını iki defa şita basmam lazım. Oğlum galiba bir ben elendim.
Yo hala süre var lan. Oğlum hala var var. Geçtim geçtim. Ha bu sol diyor. Ha geçtim geçtim. Yaran geçtim. Geçtim mi lan? Ya atsanıza beni. Aa, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, ananı avradını sikeyim. No! No! Ama no! Lan oğlum uzuna gitti ya. Tamam normal tamam bana bir. Ne oldu oğlum ben kazandım mı? Ha ananı sikeyim geçmişim.
Dear players, welcome to the carousel menu.
Oğlum ben geçtim geçtim.
The carousel will spin as the music plays. When the music stops, a number will be announced.
Aa.
Fill a room with exactly that number of players. If there are more or less players in a room when the timer ends, all players in that room will be eliminated.